Hazır olun. Bildiğiniz dünya değişiyor. Çoğu insan bunun farkında değil. Onlar için bu takvimde sıradan bir gün gibi görünüyor. Ama eğer biraz durup hissetmeyi denerseniz, gökyüzünde bir şeylerin yer değiştirdiğini fark edebilirsiniz. Hava biraz daha farklı kokuyor. Rüzgarın taşıdığı frekans değişiyor. Görünmeyen bir kapı açılıyor. Bu sıradan bir geçiş değil. Bugün üç büyük enerjinin aynı noktada kesiştiği bir eşik. Ve ister farkında olun, ister olmayın, bu enerji sizi de içine çekiyor. Kimileri bu dalga ile yükselecek, kimileri ise etrafında olup biteni anlamaya çalışacak. Son zamanlarda baş ağrıları mı hissediyorsunuz? Vücudunuzda tarif edemediğiniz bir gerginlik mi var? Sanki bir şey sizi dürtüklüyor ama nedenini bilmiyor musunuz? Bunun bir sebebi var. Henüz fark etmeseniz de bu değişim sizi çağırıyor. Ve birazdan bunun ne anlama geldiğini anlayacaksınız. Ama önce bugün olanları gerçekten anlamalısınız. Çünkü bu sadece bir astrolojik olay değil. Bu yalnızca birkaç kişinin fark edip içinden geçebileceği kozmik bir kapı. Üç göksel kuvvet birleştiğinde reddedemeyeceğiniz bir enerji portalı açılır. Bugün dengelenme, ateşlenme ve netleşme için bir eşik. İçinizdeki bir şey değişiyor ve bunu hissetmeye başladığınızda olayları bambaşka bir gözle görmeye başlayacaksınız. İlk olarak bu enerji sizi dengeliyor. İçinizde bir süredir çalkalanan fırtına aniden durulmaya başlıyor. Sizi tüketen şüpheler yavaş yavaş dağılıyor. Zihninizde kısa süreliğine de olsa mutlak bir netlik hissedebilirsiniz. Sanki evren zihninizi sıfırlıyor. Bir anlığına bile olsa kim olduğunuzu gerçekten hatırlamanız için bir alan açılıyor. Ama burada durmuyor. Bu denge sadece bir hazırlık. Çünkü ikinci güç devreye girdiğinde iç dünyanızın derinliklerinde bir kıvılcım yanıyor. Birdenbire içinizde tarif edemediğiniz bir açlık hissediyorsunuz. Sizi tatmin etmeyen şeyler daha belirgin hale geliyor. İçinizde sizi ileri iten bir dürtü yükseliyor. Uzun zamandır bir köşeye sıkışmış gibi hissediyorsanız, bunun sebebi artık bekleme zamanının bitmiş olması.
Bu enerji size tek bir şey söylüyor. Şimdi hareket et, çünkü bu bir son değil. Yeni bir başlangıç. Ve son olarak sis kalkıyor. Geçmişte rastgele gibi görünen olaylar birbiriyle bağlantı kurmaya başlıyor. Hayatınızdaki desenleri fark ediyorsunuz. Daha önce göremediğiniz şeyler bir araya geliyor. Henüz tüm cevapları bilmiyor olabilirsiniz. Ama bir şey kesin. Artık aynı yerde değilsiniz. Bu noktada artık bir seçim yapmanız gerekiyor. Bu enerji sizi eski kimliğinizden sıyırıyor ve yeni bir yola çağırıyor. Ve buraya kadar geldiyseniz bu çağrıyı duymaya hazırsınız. Ama hikaye burada bitmiyor. Çünkü bu sadece giriş. Şimdi gerçekten ne anlama geldiğini ve bunun hayatınıza nasıl dokunduğunu keşfetmeye başlayacaksınız. Karşılaştığınız her zorluk, mücadeleler, ihanetler, şüphe anları sadece rastgele engeller değildi. Bunlar birer inisiyasyondu. Her sınav seni şekillendirdi, güçlendirdi ve bugüne hazırladı. Ve şimdi ödülünü almaya başlıyorsun. Önce fark etmek zordu. Sadece bir şeylerin değiştiğine dair belirsiz bir his vardı. Ama sonra ağırlık hafifledi. Etrafındaki enerji farklılaştı. Bir odaya giriyorsun ve uzun zaman sonra ilk kez kaos seni içine çekmiyor. Çevrende dolanıyor ama sana dokunamıyor. İçinde farkına bile varmadığın bir güç inşa edildi. Ve o güçle birlikte gelen bir şey daha var. Berraklık. Bir zamanlar seni tüketen insanlar artık seni etkileyemiyor. Sözleri içini delip geçmiyor. Seni boğan durumlar artık sadece yüzeyini çiziyor. Çünkü artık o eski savunmasız halin değilsin. Yaraların kapandı. Yerine dayanıklılık geldi. Evren seni yeni bir bölüme hazırladı. Ve bu kez silahsız değilsin. Çünkü bu sadece korunmakla ilgili değil. Aynı zamanda aktif hale gelmekle ilgili. Seni bir zamanlar aşağı çeken aynı enerji şimdi seni ileriye itiyor. Seni titreten kaos artık kontrolünde. Farklı yürüyorsun, daha dik duruyorsun. Artık sadece hayatta kalmaya çalışan biri değilsin. Tam olarak kim olduğunu bilen biri olarak ilerliyorsun. Koç burcunun sıfır noktasında büyük bir sıfırlama gerçekleşiyor. Eski döngü kapanıyor. Son on iki ayda öğrendiğin tüm dersler çözülüyor. Ve işte buradasın. Bırakmanın mümkün olduğu nadir bir anda.
Ama bu tamamen senin seçimine bağlı. Bazı insanlar bunu fark etmeyecek bile. Alışkanlıklarının esiri olacaklar. Geçmişin yükünü bir zorunluluk gibi değil, bir kimlik gibi taşımaya devam edecekler. Çünkü bazıları için pişmanlık artık tanıdık ve güvenli hale geldi. Ama sen farklısın. Sen yeniden başlıyorsun. Suçluluk tanıdık geliyor. Hatta güvenli hissettiriyor. Ama değişim kapıda, seni çağırıyor. Bu davet geçmişin ağırlığını bırakmanı istiyor. Eski etiketleri, kendine anlattığın modası geçmiş hikayeleri. Kim olduğunu ve neler yapabileceğini sınırlayan anlatıları artık geride bırakmalısın. Çünkü mesele şu ki, bu yeni kapıdan eski versiyonunun yükünü sürükleyerek geçmek zorunda değilsin. Peki hala geçen yıldan neyi taşıyorsun? Bu soruya dürüstçe bak ve fark et. Yeni yıla ağırlıksız girmek senin elinde. Çünkü bu sadece yeni bir bölüm değil. Hatta yeni bir kitap bile değil. Bu henüz hayal bile etmediğin hikayelerle dolu bambaşka bir kütüphane. Ama o alana girmek için geçmişe tutunarak ilerleyemezsin. Bir elinde eskiyi, diğer elinde yeniyi tutarak bu portaldan geçemezsin. Seçmek zorundasın. Ve seçtiğinde, eşiği geçtiğinde, eski ağırlıkları bıraktığında bunu hemen hissedeceksin. Kaybettiğini sandığın bir hafiflik, unuttuğun bir berraklık, göğsünün içinde sabit ve emin atan bir nabız. Sana açıkça şunu söyleyecek. İşte burası her şeyin yeniden başladığı yer. Çünkü bu sadece dışsal bir döngünün sıfırlanması değil. Sen sıfırlanıyorsun. Ve eğer bedeninde bir baş ağrısı, bir huzursuzluk ya da tuhaf bir enerji hissediyorsan bunun bir nedeni var. Bu sadece bir frekans değişimi değil. Fiziksel sisteminin derinlerinde bir şey dönüşüyor. Bunu yalnızca hissetmiyorsun. Damarlarının altında, hücrelerinde, cildinin hemen ötesinde bir titreşim gibi hissediyorsun. Sanki fırtına öncesi havada bir elektrik varmış gibi. Sanki bir yanın hafifliyor ama aynı anda görünmeyen bir güce karşı topraklanıyormuşsun gibi. Bazı anlar belirsiz gelebilir ama sonra fark edersin. Sadece susamış değilsin. Her zamankinden daha fazla su içiyorsun ama daha derin bir şey çağırıyor seni. Sanki tüm varlığın kelimelerle açıklayamayacağın bir şeye doğru çekiliyor. Bir açlık, bir arayış. Henüz adını koyamadığın bir dönüşüm.
Ve sonra uykun değişiyor. Belki garip saatlerde uyanıyorsun. Belki rüyaların daha canlı, daha yoğun. Sembollerle, anılarla, anlamını henüz çözemediğin işaretlerle dolu. Ve bir an geliyor, zamanın yavaşladığı, düşüncelerinin sustuğu, havanın kendisinin bile farklı titreştiği. Bedenin zihninden önce biliyor, köklerinden itibaren değişiyor. Ve farkında olsan da olmasan da sen şu an daha büyük bir şeye uyumlanıyorsun. Bu hisler rastgele değil. Dünyanın enerjisi değişiyor ve eğer sen hassassan, eğer uyum içindeysen bunu an be an hissediyorsun. Adeta sistemine yeni bir frekans yükleniyor, bir yükseltme gibi. Herkes bunun farkında olmayacak ama fark edenler için bu inkar edilemez. Ve en önemlisi bu sana karşı olan bir şey değil. Senin için gerçekleşen bir şey. Her titreşim, her huzursuzluk anı bedeninin kendini ayarlaması, yeniye uyum sağlaması. Bunu tam anlaman gerekmiyor. Sadece farkına var. Çünkü fark ettikçe ona direnmek yerine onunla akmaya başlayabilirsin. Ve unutma, bu değişimin içinde olsan da hissettiklerin sana özgü. Belki ekinoks enerjisiyle bağlantılıdır. Belki tamamen başka bir şeydir. Ama sezgine güven. Eğer bedeninde bir gariplik hissediyorsan bir sağlık uzmanına danışmaktan çekinme. Çünkü bedenini en iyi sen bilirsin. Şu an eskiye ait ne varsa bırakıp yeni gerçekliğini ateşleme zamanı. Bu enerji evcilleştirilmemiş, ham ve canlı. Ve senin fark etmeni beklemiyor. Seni harekete geçmeye, kim olduğunu netleştirmeye, karar vermeye zorluyor. Bu aşırı düşünme zamanı değil. Zihnin tereddüt etmeye bahane bulmadan önce öne çıkmalısın. Çünkü havadaki bu titreşim, bu nabız adeta kilidini açmayı bekleyen bir potansiyel gibi. Ya şimdi ona yön verirsin ya da kayıp gitmesine izin verirsin. Çünkü işin gerçeği şu: bu tür enerjiler uzun süre durmaz. Zirve yapar, sonra yok olur. Ve geriye sadece şu anda verdiğin ya da vermediğin kararlar kalır. Kapılar açık, seçim senin. Şu an yeni bir döngünün eşiğindesin. Evren senden bir işaret bekliyor. Bir adım, bir hareket. Bugün yaptığın her şey normalden on kat daha güçlü bir etki yaratacak. Ama çoğu insan ne yapıyor? Bekliyorlar. Zamanım var diyorlar. Sonra hallederim diye erteliyorlar. Ve sonra o an geliyor ama momentum kaybolmuş, netlik kaybolmuş oluyor. Ve sonra tekrar aynı döngüye hapsoluyorlar.
Ama bu sefer senin için farklı. Bugün sadece başka bir gün değil. Bu harekete geçme anın. Ertelediğin şey neyse, aklının bir köşesinde sürekli dönen fikir neyse, yapman gerektiğini bildiğin değişim neyse, işte onun tam zamanı. Mesajını gönder, kararını netleştir, ilk adımı at, küçük bile olsa. Ve sonra izle enerjinin nasıl değiştiğini. Çünkü bugün atılan adımlar geleceğini şekillendiren dalgalar yaratıyor. bir Ocak insan yapımı bir başlangıç tarihi. Ama bu, bu evrenin sana yeni bir bölümü sunuşu. Bir sıfırlama değil, senin sıfırlanman. Ve şunu bil, işaretler her yerde. Bir fikir birden aklına düşüyor. Ama öyle sıradan bir fikir değil. Büyük ve sarsıcı. Bir isim beliriyor zihninde. Belki geçmişten biri. Beklenmedik bir konuşma yön değiştiriyor ve içinde bir kıvılcım yanıyor. Ve sen hissediyorsun. Sanki evren sana tesadüf gibi görünen bir mesaj göndermiş gibi. Ve sonra o an geliyor. Her şeyin hizalandığını hissettiğin ama kelimelere dökemediğin an. Eğer hala buradaysan, bu videoyu sonuna kadar izlediysen bunun bir nedeni var. Sen de bu değişimin içindesin. Ve eğer bu içerikten keyif aldıysan daha fazlasını görmek için abone olmayı düşünebilirsin. Desteğin benim için çok değerli. Deneyimlerini veya hissettiklerini yorumlarda bizimle paylaş. Çünkü bu yalnızca bireysel bir yolculuk değil, birlikte çıktığımız bir keşif. Kendine iyi bak ve unutma, şimdi hareket etme zamanı.